Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft Hypixel'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Çünkü ben videoları stok şekilde yüklüyorum. Yüklüyordum. Stoklarım bitti. Oyunda belirli bir seviyeye kadar öğrendim. Biliyorsunuz bu seride hem öğrenip hem öğretiyorum. Yere kadar öğrendim. Bu ara Halloween indirimleri geldi. Halloween indirimlerinden yararlanmış bulunmaktayım. Gördüğünüz üzere MVP Plus olarak MVP Plus üyeliği satın aldım. Başka nasıl ne anlatabilirim size yaptığıma dair. Skyblock'a geçelim isterseniz. Oradan devam edelim. Bundan önce bir video çektim. Fakat videom bulanık olduğu için ve benim beğenmediğim sebeplerden ötürü yüklememe kararı aldım. O videoda da anlattığım üzere bir set var. Büyücülerin giyebileceği en iyi set. Bu sete erişmeye çalıştım ve eriştim. Gördüğünüz üzere bu set giyinip göstereyim şu şekilde. Yarı Storm, yani Storm set ama kafalığı farklı. Gördüğünüz üzere kafalı Wither Goose. Wither Goose'un olma sebebi ben büyücü olduğum için büyü atıyorum. Büyü vurduğum için Ability Damage denilen bir hasar şeyi var. Bunu sağlayan kıyafetler benim için daha iyi. Kafalıkta da gördüğünüz üzere Ability Damage artı 50 olduğundan ötürü bana daha fazla, yani skill ile daha fazla vurmama yarıyor. Ondan ötürü bunu tercih ediyoruz. Kıyafetler zaten oyunda en fazla kullanılan kıyafet. Yani çoğunluk büyücüler gibi klaslar, healer gibi klaslar bunu kıyafeti kullanıyor. Bunu da Loving Chestplate olarak asılıyor. Ondan sonra enchantlar eksik. Enchantları düzelteceğim. Şu anda maddi bir sıkıntı içerisindeyiz. Biraz paramız eksik. Onu toparlayacağız. Paramızı toparladıktan sonra bana olsun, arkadaşlarım olsun onları itemler vesaire düşünüyoruz. Yani sonuçta bu oyun asayı bir önceki stok, yani bir hafta önce yaptım. Hala bu asayla oynuyorum ve iyi bir asa değil açıkçası. Artık orta seviyede beni taşımasına rağmen Şu anda beni taşıyamıyor. Şimdi sizlere anlatmak istediğim başka ne var? Evet, aksesuarlarımı değiştirdim. Aksesuarlarım da şu ikisi hariç Shadow Assassin Cloak ve Impulsion Belt telaffuz etmiş olabilirim. Bu ikisi hariç gerisi değişecek. Bu kafalı ve bunu şimdilik dungeon dönmek için aldım. Aslına bakarsanız. Başka şu elimdeki kılıcı imal ettik. Yeti Sword. Böyle sağ tık bastığımızda güzel bir hasar var. İsterseniz bunun hasarlarını bir deneyelim. En hızlı bir şekilde deneyebileceğimiz yer Enti olduğu için buraya geldim. Yoksa normalde artık gördüğünüz gibi 780 vurduk ama crit mi vurdum anlamadım. Bunların da hasarları yazmadı. Ona da ben bakamadım. Çok güzel. Bunu atalım. Bunlara niye bu kadar az vuruyorum anlamadım. Normalde dungeon'daki yaratıklara 3 milyon civarında para vuruyorum. Gördüğünüz gibi bunu da 100K civarında vuruyor. Tabii direkt 100K vuruyor. Böyle sağ klik spamlayınca rahatlıkla dungeon'ları dönebiliyorum. Ben açıkçası dungeon için kasıyorum ama burada da bu yaratıkları keserek, endermenleri keserek rahatlıkla para kazanılabilir. Başka Combat Level 24 olduk. Mining 24 olduk. Başka yaptığımız bir şey var mı diye düşünüyorum. Kendime sheep aldım. 100 level sheep aldım. Bu 100 level sheep daha fazla vurmama falan yarıyor. Yani üstünde zaten ability yeterince yeteneklerini görebiliyorsunuz. Böyle şimdilik bu kadar gelişebildik. Yakında Midas asa alıp bakalım dungeonlardan daha değişik paralar çıkarmayı düşünebiliriz. Düşünüyoruz en azından. Bir para kasma taktiğimiz var. Onu uygulamaya çalışıyoruz ama yani zor bu oyunda gerçekten para kazanmak emek istiyor. Böyle 2 dakikada her şeyi yaptım olmuyor. Bir arkadaşla tanıştık. İzleyicim doğrusu. Bize kendi fikirlerini beyan etti. Bakın böyle yaparsanız daha iyi vesaire. O 240 level, bizden daha fazla oynama süresine sahip. Biz de düşünüyoruz. Yani sizin de böyle açıkçası bizle paylaşmak istediğiniz bir fikir, bir video içeriği, işte abi şöyle şöyle yapsan daha iyi güzel olur. Ya da kardeşim bunu yaparsan daha hızlı gelişirsin gibisinden bir fikirleriniz varsa yorumlara belirtmeyi unutmayın. Benden bu kadarlık. Yani bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.